Evet, bugünkü icraatta kabak çekirdeği üretiyor.
Kabak çekirdeği değişik bu ha.
Ama kabak çekirdeği orijinalmiş, yurt dışından gelmiş, değişik.
Bak şeyden Makedonya'dan.
Kabuğu yok, iç halde çıkıyor kabaktan. Bir bakalım tadına. Eda bak hele.
Yok, Moğolistan'dan geldi.
Yok bence. Mo
Moğolistan'dan yani.
Onu götür Eda oraya koy.
Cidden kabuğu yok ha bunun.
Yok yok, o kurudu mu çıtır çıtır olur. Şimdi yaş bu.
İç halde bulunan kabak çekirdeği.
Hı hı.
Allah Allah. Yani Türkiye'de senden başkasında yoktur bence.
Yok yok. Kaybettiydim de buldum bunu.
Ha, geçen sene istiyordun değil mi?
Te çoktan, he, çoktan beri vardı bak.
Bakayım şöyle.
Görüyor musun? İri iri.
Ha.
İri.
Yıkıyor mu bunları?
Hiç.
Eda kabuğu yok, kabuğu çintmiyorsun.
Kabuğu yok.
Biliyorum. Yedim, adam verdi.
Hı.
Değişik. Var mı daha bundan?
Var da yetişmemiş.
Ha, yetişince şey yapar kullan.
Onu yetişince şey edeceğim.
Her şeyin orijinallerini buluyorsun vallahi.
Ha, orijinalini bulayım şunu da kes.
O da mı aynı?
Hepsi aynı.
Onun şekli daha değişik gibi sanki.
Bu daha uzun.
Kabuğu olmayan, kabuksuz çintmeye gerek yok direkt.
Kahram da özü.
Bunu fabrikada iç yapıyorlar ya, hiç ona da gerek yok hem.
Yok içirdiler ya. Gerek yok.
İç etmeye gerek yok. Acaba öbür çekirdeklerde mi öyle yapıyorlar?
Hı.
Wow.
Bakayım nasıl.
Burada çekirdek dolu bak.
Ha.
Çıkaracağım, bu daha iri iri bak.
Eller de mahvolmuş ama ha.
Hı. Ellerini yetsin. Eller dört günden beri.
Şimdi bunların aynı kabuğu var gibi ama. Şu kabuklu yani.
Yok yok. Yok kabuklu değil.
Ana yeşil.
Bence bu kabuklu.
Hı.
Bence bu kuruyunca kabuk oluyor.
Diğerleri kabuksuz.
Bir yıkadım mı yetişiyordu.
Bak baba.
Kabuğu yok yok.
Aha şey.
Kabuksuz ya, kabuksuz çık.
Kabuksuz kabuksuz.
Güzelmiş ha.
Şunlar da böyle çıkıyor sonra böyle mi oluyor? Bu kabuklu gibi duruyor.
Hı, yıkayacağım.
Ha, yıkayınca içi çıkıyor yani.
Hiç. Yok yıkıyorum, temizliyorum.
Hı hı.
Hı, güzelmiş ha.
Bir bakayım şöyle. Şuralarda.
Çekirdeğini alıyorum, atıyorum ama.
Şunları çekelim. Tohumluk da ayıracaksın zar bundan, kaybeden yok.
Tabii tohum edeceğim. Kaybeder mi?
Ha, hepsini yemeye değil yani şu.
Artık yok, kaybetmem. Tohumu kaybı.
Bunları yiyip ondan tohum yap.
Kaybettiydim bunu, çatıya koyduydum tohumunu.
Ha.
Kaybettim de geri buldum.
İyi gene ki kaybolmamış. Hı. Tek tek seçiyorsun yani. Fazla çıkıyor mu? Gerçi bayağı da çıkıyor ya.
Çıkar çıkar.
Kaç ayda yetişiyor bu kabak? Baharda mı ektin?
Baharda ektiydim anca yetişti işte.
Hmm.
Buraya ektim ya buraya.
Yani dört beş ay oldu değil mi?
Ama o iç kabuklu gibi duruyor. Diğeri kabuksuz. Ha, yıkayınca o hale alıyor.
Yok, sulanıyor ya, çok iri oldu.
Ha.
Yoksa tohumunu ekerken küçüğüydü.
Yani bunu, şu kabuklu gibi de aynı bak. Şu güzel, tamam, kabuksuz.
E, tam yıkadım.
Ha, yıkayınca buna dönüşüyor bu kabaklar.
Hı.
Ha. Şu da aynı mı bakayım? Ha.
Kurudu mu çıtır çıtır olur o.
Ha, hiç kabuğu yok.
Ekerken öyle yedi. Çıtır çıtır.
Tadı da normal kabak.
E, kabak. Bunun çekirdeği daha çok çıktı.
Ha, daha fazla.
Bir tanesini de düşürmeyelim.
Ha, güneş geliyormuş ya, ben dedim.
Bu daha iri iri olmuş.
Ha.
Şundan büyük bu. Yıkıyor onları yıkıyor.
Hı hı. Hani bir yıka bakayım nasıl olacak, bakalım şöyle. Bir yıka. Nerede yıkayacaksın şimdi?
Yok da içeride
Ha, içeride mi? Bir yıkayalım bakayım nasıl olacak. O yıkanmış halinde şey yapalım mı? Ben yukarı çık.
şey daha büyük. Bak bu daha şey kabağına göre, büyüklüğüne göre çekirdekleri de büyük.
Hı. Hı hı. Şu ellerine bir çözüm bul. Her şey üzerine sinmiş. Eldiven de yap diyor. Eldivenle iş yapamıyorum diyor.
Yo, eldivenle olmaz o.
Ha.
Eldiven. Eski del.
Elin eskidi işte.
Yok, bu daha güzel.
Aynı kabuklu gibi oluyor iç şeyde etapta mı?
Onu YouTube'dan sever annem.
Kenarındaki de gidiyor ya.
Şunlar şey çıkar da şimdi. Bunları alıyor.
O beyaz, bu sarı gibi.
Hı. O yeşil gibi ya.
Demek ki hı, o
Türü farklı ama iyi çekirdeği var bence.
çekirdek büyük.
Hı hı.
Suluyorum ya burada. Çiçeği de bunun büyüğüdür. Çiçek açıyor ya, dolma yaptım.
Hı hı.
Çiçekleri de büyük büyük.
Tamam neyse. Hı.
Yıkadığımdan aldım.
Ha bak he, şu şu yıkamış ya şunu. Evet, ilginç kabaklar burada, şurada. Bunun hiç kabuğu çıkmıyor. Şuna bak. Bir bölsene, kabuksuz. Direkt kuruyor bunu bu şekilde.
Kabuğu yok.
İçinden kabuksuz kabak çekirdeği çıkıyor. Türkiye'de yok. Yurt dışından getirmiş annem. Değil mi?
Hmm.
Bakalım şu. Kabak içi gibi değil mi? Bir de iyice kuruyunca daha şey böyle kırıyorsun.
Bu sarı gibi.
He, o sarı gibi ama onun biraz kabuğu daha kalın gibi anne.
Bu sarı.
Bak onun var.
Yok. Böyle kabuklu gibi duruyor.
Var ya.
Kabuklu gibi duruyor.
O ka
Bak o da öyle de. Bu sarısı, o beyazı.
ha.
Bence şu kabuklu, evet.
O kabuklu ama daha iri, o kabuklu.
Hı, kabuklu.
Bakayım deneyim ama.
Şu tür kabuksuz anne bak.
Kabuklu ben ekmedim ki.
Kabuklu.
O kabuklu ya. O karışmış o zaman tohum bir tane.
Hmm. Şu kabuksuz olan.
Şu kabuksuz bak. Şu anne kabuksuz olan.
Bu kabuklu.
Neyse bunu ayrı edeyim.
Şu diğerini aç bakayım. O nasıl? O da mı kabuklu?
Bu kabuk farklı zaten.
Şununla o aynı.
He, tipi o. Şu süs kabağı gibi oluyor ya, bal kabağı gibi.
He, bak.
Onların o kabuklu kabuklu.
Bu kabuklu bak.
Şu kabuksuz bak. Şunu aç bakayım. Onun rengi.
Abi çok
Hiç çitmeye gerek var mı Yakup?
Bak bu da.
Böyle yesek daha iyi.
Direkt öyle yeniyor zaten.
Çıtır çıtır ya.
Kabuğu yok ki.
Çok güzel.
Evet, babaanneniz aldı nacağını. O da özel yapım.
O da özel. Arabistan'dan getirdim.
Evet evet.
O da yurt dışından gel.
Fabrikada yaptı babam onu.
Demire vur ağzı dönmüyor. Ne biçimse.
Ha.
Ona bak bakayım.
Bunu getirirken bayağı sıkıntı yaşadık.
Bence bir tipi farklı.
Hı hı, bu da kabuklu.
O da kabuklu o çıktı.
Bak. Kabuksuz olanın şu ucu şey gibi. Kabuk varmış gibi ama yok.
He, bakıyoruz.
Şöyle kırınca kabuksuz.
Tohumluklarını araya verme. He, kabuksuz iç halde bulunuyor.
Aynen.
Neyse bunu da ayrı şey yapayım. İyice yıkayayım ben bunu.
He, tohumlukları saklarken ona ama şu kabak çekirdeği çok kaliteli bak.
Farklı farklı.
Bu da bunu da koy bence çünkü bayağı bir çekirdek çıkar şöyle bir, biraz fazla eksen.
Hmm.
Hı.
Annen ayçiçeği de
Ama şu orijinalmiş. Şunu çoğalt bence anne.
O var daha var onda.
Var değil mi bak?
Hı.
Ama bak şu da benziyordu öbür açtığına.
Hı.
Bak onun rengi açık yeşil gibi, görüyor musun? Şu değil mi bak?
O, bu sarı.
Şu sarı güzel.
Attım şununkini attım kabuğunu.
Bak şu güzel. Bak şu bunun şu yeşilimsi olanın içinde şey var.
Hı.
Bak bunda da yok. Şu yeşilimsi olanınki kabuksuz kabak çekirdeği.
Hı. Hı. Bunun ikisi aynı.
ayçiçeği de.
Hı hı. Ha onları şey var.
Bunları şunu iyice yıkayayım ondan sonra.
Yıkasan bile kabuklu o. Ama çok iri iri, birinci kalite bence.
Çok güzel.
Neyse eline sağlık mama. Değişik bir şey yapıyorsun hep.
Hı. Hı.